Merhabalar sevgili YouTube annem, nasılsınız? Yine bir başka videoyla karşınızdayım, bir başka açılımla diyeyim. Öncelikle ne yapıyoruz? Alma verme dengesini korumak anlamında beğeni, abonelik ve yorumlara katılırsak seviniriz. Evet, şimdi beni bu hafta içinde gelen enerjilerde ne bekliyor? İş, aşk, aile, maddi manevi, para, pul, iş, kariyer, sağlık. Bakalım arkadaşlar. Yine kolektif açılım. Size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Benden bireysel danışmanlık için arkadaşlar numaram yazıyor, ulaşabilirsiniz. Yani ulaşmak isteyen ulaşın arkadaşlar. TikTok Demet T N S. E, orayı da takip edersek çok sevinirim arkadaşlar. Her gün yayın açıyorum TikTok'ta. Tabii jeton karşılığında açılım yapıyorum. Ama bireysel olsun derseniz benden WhatsApp'tan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Evet. Şimdi beni bu e, hafta genel enerjilerde ne bekliyor dersek. Şimdi aileyle ilgili konularda e, olumlu ama anlamda e, yani belki bir kutlama, düğün veya herhangi bir şeyi paylaşma anlamında olumlu şeyler, müjdeli haberlerle kutlama arkadaşlar. Bu hafta aile sorunlarımız var, maddi manevi ama olumlu diyorum çünkü sihirbaz kartı, yani büyücü kartı klasik tarotta, yani olumlu anlamda gerçekten etkileneceğini, sizi etkileyecek, gerçekten vay be o, o, o filan diyeceğiniz bir haber, müjdeli haberler aileyle ilgili. Ama arkadaşlar maalesef e, para beşlisine eğer bu hafta e, para kaybı olabilir, parayla ilgili uğraşıyorsunuz, eğer ticaret yapıyorsunuz gibi gibi paranızı sıkı tutun arkadaşlar. Yani yamyamlara e, vermeyin. Yani müşteriler belki uyanık çıkar, yani bin bir çeşitli insanlar var. Kimlerle muhatap olunacağı belli olmuyor. Yani buna özel şirketler veya ticaret adamlarına, özellikle ticaret yapanlara mesela örnek vermek gerekirse tekel payınız var veya kendinize ait dükkanınız var gibi gibi. Yani paranızı kaptırmayın arkadaşlar veya ortak bir iş yapacaksınız. E, yine paranızı yani e, emin ellere, yani güvenilir olmadığı takdirde paranızı herkese güvenmeyin. Herkese kefil olmayın. Yani bu hafta bu para konularında dikkat edeceğiz ama aile konularda yine müjdeli, sevinçli, yani mutluluk haberleri alabiliriz. E, bu hafta dediğim gibi bazı insanlara ve durumlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani E, her konuda alabilirsiniz. İlişkiler mesela sevginin vardır, hayatında olsun olmasın aklındaki insana belki niyet etmiştir. E, yeni başlangıçlar görüyorum arkadaşlar. Yani size olumsuz gelen, sizi yıpratan, hırpalayan, üzen e, bütün enerjilerden arınmanızı istiyorum. Çünkü ikilim durumlarınız olabilir. Kılıç ikinizi ve kavgaya, tartışmaya açık olabileceğiniz bir hafta. Biraz sakinlik, dinginlik arkadaşlar. Dediğim gibi yine kutlama haberleri, iki tane aile kartı çıktı arkadaşlar. Bir de e, tabii iki tane aile kartım çıktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de kupa altınızı, bir de değnek dokuzusu. Ya aman pardon, para dokuzusu. Yani sağlık konularında da gayet iyi, olumlu, müjdeli haberler alacağınız. Fakat bazı kafa karışıklığı, bazı e, durgunluk, olumsuzluğu hissettiren enerjiler alsanız da olumlu olacaksınız. Para üçünüzüne e, ortak payda da bir konuda paylaşacağınız e, bir insan, insanlar olabilir. Sevincinizi veya hüznünüzü. Ama her şeyi de insanlara anlatmayın arkadaşlar. Yani ne gördüğünüz rüyayı anlatın, ne e, paylaşmayın. Herkes herkes her şey paylaşılmıyor. Burada dediğim gibi sinirli halleriniz olabilir. Kılıç kralıyla. O yüzden biraz yani ya, Sertab Erener'in bir şarkısı vardı. Hiç neydi? Pardon. Ha, hiç ne neyse arkadaşlar, yani ya öyle bir şarkı vardı. Yani sinirden hakim ol, sakin ol. E, Aziz kartıyla arkadaşlar e, kırk ve üzeri veya her neyse yaşı küçüktür ama olgundur. E, bir insandan bir danışma, akıl alma e, birilerinden bu hafta yani birilerine bir şey danışacaksınız, bir şey soracaksınız. Bu dediğim gibi her şeyde olabilir, maddi manevi. Ben hani teker teker bura eğitim, bura işte sağlık, bura aşk demeyeceğim. Ben anlattıklarımı siz kendi hikayenize göre veya neye niyet ediyorsanız bu hafta beni şu bekliyor. Hani bu videoyu kim ne zaman dinlerse zamansızdır arkadaşlar. Yani ben tarih vermediğim sürece zamansız. Mesela yedi Ağustos'ta dinlediniz ama bir haftalık, yani o, o günden o saatten e, diliminden sonra geçerlidir bu açılımlar. Benim açılımlarım genellikle zaman zaman arkadaşlar. Tarih vermiyorum veya şu işte platoniklerdir, şu işte evlilerdir, boşanmışlardır diye açılım da yapmıyorum. Hep aklımdaki insan veya genel e, enerjilerde açılımlarım var. Dediğim gibi bu hafta beni neler bekliyor? Akıl danışma, onay verme, e, kızgınlık, sinir harbi veya aile sorunlarıyla ama olumlu anlamda paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Hiçbir şekilde önemli, özellikle yani e, bastıra bastıra konuşuyorum.
Bir de bazı insanlara her şeyinizi anlatmayın arkadaşlar. Ne mutluluğunuzu anlatın ne de mutsuzluğunuzu anlatın. Yani benden size bir tavsiye, rehberliktir. Dediğim gibi çok müjdeli, güzel, olumlu haberler, sürpriz gelişmeler alabilirsiniz. Aileyle ilgili, akrabayla ilgili, çevreyle ilgili, ilişkilerle ilgili. E, belki e, sevgiliydiniz, örnek veriyorum yine. Bir evlenme, söz, nişan, aileler tanışma veya hiçbir şey yoksa adım atma, eylem atma. Gel işte sevgili olalım, birbirimizi tanıyalım. Dediğim gibi e, ailede e, anne babayla ilgili veya çocuklarla ilgili e, güzel, olumlu e, müjdeli haberler arkadaşlar. Ama bir konularda, bazı konularda bazı e, sinir harbi yaşamayın. Yani sinirlerinizde, çünkü özellikle para beşliğinin altına e, kılıç kralı geldi. Yani parayla ilgili sakın sakın arkadaşlar, emin olmadığınız kimseye ne para verin ne kefil olun arkadaşlar. Hele hele bu devirde. Ama dediğim gibi e, bir de şunu söyleyebilirim. Kılıç ikilisi çıktı. Aileyle ilgili bazı ikilemlerde kalabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse işte sevgiliniz vardır ama aileniz tasvip etmiyordur. Aman oğlum bırak şu kızı veya aman kızım bırak şu çocuğu, sana işte erkek mi yok veya sana kız mı yok gibi gibi örnek verdim. İkilemler durumda, yani aileyle ilgili bazı ikili durumlar arkadaşlar. Gözden kaçırmışım da o yüzden söylüyorum, kusura bakmayın. Yani bunları yaşayacaksınız. Dikkat etmeniz gereken şeyleri zaten söyledim. Kimseye para kaptırmayın, sinirlere hakim olun ve ikilemde durumlarda çok iyi karar verme aşaması olacak bu hafta. Dediğim gibi sürpriz gelişmeler, müjdeli haberler alabilirsiniz. Bir insandan, büyük bir insandan. Hani küçüktür ama aklı büyüktür. Yani illa kimliğinde yirmi yaşındadır ama aklı büyüktür. Yani bir insandan e, akıl danışmanlık alacaksınız. Yani mant yani biraz mantığınızı çalıştıracağınız bir hafta olacak arkadaşlar. E, yani gördüklerim bunlar. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi abonelik, beğeni ve yorumlara katılırsanız çok ama çok sevinirim. Allah'a ısmarladık.